Merhabalar değerli izleyicilerimiz. İhtiyaç sahibi ailelere kömür yardımı yapılacak. Bu konuda sizlere bilgi vereceğim değerli izleyicilerimiz. Her il ve ilçede dağıtımı yapılacak toplam kömür miktarı, il ilçe bazında tespit edilen aile başı kömür miktarları ve yardımdan faydalanacak muhtaç aile sayıları, bölgenin iklim koşulları, geçmiş yıllara ait dağıtım miktarları ve kömürün ısıl değeri dikkate alınarak Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca belirlenecek. Dağıtımı yapılan kömür, muhatap ailenin ısınma ihtiyacının karşılanması dışında herhangi bir tasarrufa konu edilemeyecek. Kömür teslimatları söz konusu kararın hükümleri çerçevesinde ailelerin ihtiyaçları nispetinde yapılacak. Karar kapsamında iki bin yirmi ikide vakıflara ve vakıflarca belirlenen ailelere doğrudan yapılacak kömür sevkiyatları, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nca belirlenecek kriterlere göre Türkiye Kömür İşletmeleri Kurumu T K İ ve Türkiye Taş Kömürü, Taş Kömürü Kurumu T T K Genel Müdürlükleri tarafından belirlenen program dahilinde gerçekleştirilecek. Bu iki kurum tarafından vakıflarca bildirilen teslim noktalarıyla belirlenen ailelere doğrudan gönderilecek kömür, sevkiyat noktalarının konumuna göre belirlenecek nakil vasıtalarıyla bu kurumların sorumluluğunda nakledilecek. Sevkiyat programı belirlenen dağıtım takvimine uygun yapılacak. T K İ'nin karar kapsamında dağıtacağı kömür öncelikli olarak kendi işlettiği sahalardan temin edilecek. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Taşımacılık A Ş ile taşınacak kömüre bu kuruluş tarafından öncelik verilirken T K İ ve T T K ile Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Taşımacılık A Ş arasında öncelikle taşıma konusunda protokol yapılacak. Karar kapsamında dağıtılacak kömürün Posta ve Telgraf Teşkilatı A Ş yani P T T tarafından taşınacak kısmına ilişkin T K İ ve T T K ile P T T arasında kömürün vakıflara veya vakıflarca belirlenen ailelere doğrudan teslimi konusunda protokol imzalanacak. Kömür tesliminden doğan vergi ve harçlar K D V dahil T K İ ve T T K kurumları tarafından ödenecek. Vakıflarca belirlenecek muhtaç ailelere doğrudan iletilecek kömür bedeline ilişkin faturalar ailenin ikamet ettiği ilçede bulunan vakıf adına kesilecek. P T T tarafından ailelerin adreslerine doğrudan iletilecek kömürün dağıtımına ilişkin ek ücrete ait fatura T K İ ve T T K adına, bu iki kurum adına düzenlenecek. Bu konudaki bilgileri sizlerle paylaşmış olduk. İlgili vatandaşlarımıza duyuruyoruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olur ve bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.